Özne, yüklemin bildirdiği işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan ögedir. Nesne ise cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen ögedir. Seda kütüphaneden kitap aldı cümlesinde alma işini yapan Seda'dır ve cümlenin öznesidir. Seda'nın alma eyleminde etkilenense kitaptır ve cümlenin nesnesidir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? A seçeneğini incelediğimizde dere kenarında bir güvercin su içiyordu. İçiyordu yüklem. Kim? Bir güvercin. Özne. Ne içiyordu? Su. Burada nesne aslında su olmasına rağmen yanlış gösterilmiş. B seçeneğinde karşı komşumuz kurabiyeyi çok güzel yapıyor. Yapıyor yüklem. Kim? Karşı komşumuz. Neyi? Kurabiyeyi. C seçeneğinde babam ceketin cebinde bir davetiye çıkardı. Çıkardı yüklem. Kim? Babam. Ne çıkardı? Bir davetiye. Doğru gösterilmiş nesne. Her seferinde bize taze meyveler getirirdi. Getirirdi yüklem. Kim? O. Gizli özne. Ne getirirdi? Taze meyveler. Nesne doğru bir şekilde altı çizilmiş. Ama A seçeneğinde öznenin altı çizildiği için ne diyoruz? Nesne olması gereken su ifadesi bir güvercin ifadesi olan özne olarak çizilmiş. Onun için nesne yanlış gösterilmiş.